Herkese merhaba. Yeni bir film, dizi özeti ve incelemesi videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlere Marvel'ın Disney Plus için yayınladığı Falcon and the Winter Soldier dizisini özetleyip inceleyeceğim. Eğer hazırsanız başlayalım.
Çarkıfelek ile eğlence ve kazanç bir arada. Hazırsanız, çarkı çevirin ve sürprizlerle dolu bir maceraya atılın. Çarkıfelek, hem şansınızı hem de yeteneklerinizi test edebileceğiniz benzersiz bir oyun deneyimi sunuyor. Çarkı çevirin, şansınıza güvenin, çarkı çevirerek oyun içi coin, çevirme hakları, anahtarlar ve daha fazlasını kazanın. Sandıkları açın. Kazandığınız anahtarlarla gizemli sandıkları açın, içinden çıkan sürprizlerle büyülenin. Hediye paketlerini seçin. üç hediye paketinden birini seçin, açın ve sürpriz hediyenin keyfini çıkarın. Karakterinizi hareket ettirin. Maceraya dalın, hareket ederek etraftaki itemleri toplayın ve ödülleri kapın. Sadece oyun değil, gerçek kazançlar. Oyun içi coinler ve eşyaların yanı sıra, sizi gerçek hediyeler bekliyor. Şansınıza ve becerinize güvenerek kazandığınız ödülleri hemen alabilirsiniz.
Dizi on dokuz Mart iki bin yirmi bir tarihinde Disney Plus'ta vizyona girmiştir ve altı bölümden oluşmaktadır. Başrollerinin, başrollerinde Falcon karakteriyle Anthony Mackie, Winter Soldier karakteriyle Sebastian Stan yer almaktadır. Dizi Avengers Endgame sonrası yaşlı Steve Rogers'ın kalkanını Sam Wilson'a teslim ederek ona yeni Kaptan Amerika olmayı teklif etmesinden sonrasını anlatıyor. Tabii ki Amerikan hükümeti Sam Wilson'ı Kaptan Amerika olarak kabul etmez ve kendi seçtikleri John Walker adındaki başarılı bir askeri Kaptan Amerika olarak tanıtırlar. Fakat Bayrak Eziciler adlı tek devlet, tek düzen isteyen terörist bir grubun ortaya çıkması ile Sam Wilson ve Bucky bir ekip olarak çalışırlar. John Walker ise Kaptan Amerika olarak bu terörist grubun peşine düşer. Bu kovalamacalarda John Walker'ın şiddete meyilli birisi olduğu ve gerildiği zamanlarda öfkesini kontrol edemediği ortaya çıkar. Sam ve Bucky hem John Walker'ın yaptığı yanlışları düzeltmeye çalışır hem de Bayrak Eziciler adlı terör örgütünü durdurmaya çalışırlar. Bu sırada ise süper asker serumunun serüveni ile ilgili gizlenmeye çalışılan bazı gerçekleri de öğrenirler. Ve dizinin sonunda Falcon yani Sam Wilson, Kaptan Amerika olmanın taşıdığı büyük sorumluluğun farkına varır. Şahsen dizi beni pek sarmadı. Zaten dizi Amerikan övgüleri, propagandaları ile dolu olduğu için çok aşırı politik bir diziydi. Amaçları sadece sinema filmi gelene kadar karakterleri unutturmamak olduğundan bir geçiş dizisi çekmişler. Yine de meraklısı için izlenebilir bir dizi. Hele ki tüm Marvel serilerini takip ediyorsanız zaten diziyi izlemek gerekiyor. Gelecek olan Kaptan Amerika Cesur Yeni Dünya adlı filme hazırlık dizisi çünkü bu dizi.
Neyse, şimdilik benden bu kadar. Eğer hala da kanalıma abone, de abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğendiyseniz videoların altında bulunan beğeni butonuna tıklayarak kanala destek olmayı lütfen unutmayınız. Çok memnun olurum. Kanalımızı geliştirmek için siz de kendi görüşlerinizi, fikirlerinizi alttaki yorumlarda belirterek bize yardımcı olabilirsiniz. Ee, emin olun yorumların hepsini tek tek okuyorum. Eğer sürçülisan ettiysem affola. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.